Gel. Üşüdün mü? Çok mu üşüdün? Gel. Gel gidelim. Cumartesi pazarına gittim bir ay öncesi. Orada yavru ördekler satılıyordu. Ha, torunlarım da hayvanları falan tanısın diye bir tane aldım. Böyle aramızda sıcak bir bağ başladı. Beni böyle anne gibi hissediyor yani. Yemini falan avucumdan yiyor. Parka gidiyor çocuklarla falan böyle kaynaşıyor. Çocuklar seviyor. Hani burada da gezdirme amacım hani çocuklarımız falan hayvanları tanısınlar, görsünler. Hoş. Gel.
Gel abi şurada otur biraz. Ördeği yanına al.
Gel. Yaklaşık yani aldığımdan 3 gün sonra başladı. Sürekli ben nereye o oraya. Hani ayaklarımı takip ediyor sürekli. Hadi bakayım sen de böyle biraz kameraya bak. Çelik Naz. Görenler hep şaşırır. Aa, ördeğe bak işte insana alışmış. İşte insanlar isterse şeye itebilir gibi falan tepkiler gösteriyorlar. Hani genelde de hep sevmeye geliyorlar. Bana sat diyen oluyor. Tepkiler böyle.
Sat diyenlere nasıl bir cevabınız oluyor?
Ya ayrılamam insan yani hani çocuğum gibi oldu böyle. Bir de torunlarım çok aşırı seviyorlar bunu. İsmini bile koyduk yani Çelik Naz olarak.
Evet.
Hani Çelik Naz olarak koymamızın amacı eğer ileride erkek olursa cinsiyetini tam bilmiyoruz. Çelik olarak kalacak. Kızsa Çelik Naz olarak devam. Kızım. Çelik Naz. Çocuk yani bu da bir çocuk ya. Bir çocuğumuz, evladımız gibi bir can taşıyor yani sonuçta. Bir tek ördek değil yani bütün hayvanları ne bileyim sevmek gerekiyor. Bunlar bizden bir parça. Bunlar olmadı mıydı yani hayat da olmaz. Hadi bakalım biraz yürüyelim. Hadi. Hoppa. Tamam. Tutma yok, tamam mı? Gel. Oyunumuzu bozdu. Çelik Naz. Gel gel gel. Vermem seni kimseye gel. Gel buraya. Korkuyor daha şey yapmak istemiyor. Aferin kızıma. Aferin. Gidelim mi? Çelik Naz. Gel, gel gidelim, gel. Gel, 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 gel. Çabuk, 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 çabuk. Gel kızım gel. Gel. Gel.
Baboş. He? Öp. Öp. Öpücük ver babaya. Öp. <laughs>